Merhaba arkadaşlar, ben Halop. Bugün sizlerle P U B G videosu çekeceğiz. Hazırsanız başlayalım. İlk videom beş bin like gelirse başka videolarım da olur. Hadi başlayalım. Ama şarjım altı maalesef. Kısa bitireceğiz bu bölümü. Bundan önce biraz oynamıştım ama sadece hat bilmem için yani. P U B G Lite ve mobil mobil videolarda gelecek P U B G. Arkadaşlar bu arada biraz sessiz kaldığım için çok özür dilerim. Boğazım ağrıyor. <coughs> Çok özür dilerim. Videoyu başlatınca, oyun başlayınca oynatacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, oyuna girdik gördüğünüz gibi. Hmm. Hepsini bizim üzerimize çekelim ki yanımıza gelsinler. iki numara, üç numara, dört numara. Tamam. Arkadaşlar nereye atlayalım? Acaba kaç kill alabiliriz? Tahmininizi yorumlarda yazabilirsiniz. Ya şöyle deyin, abi bu kadar kill alsaydın daha iyi olurdu. Size bağlı yani. Bu arada arkadaşlar kuzenimle de video çekebilirim. Bazen oraya gidiyoruz. Arkadaşlar bu P U B G'de ben çok şanssızım, biliyor musunuz niye? Nedenini ben de bilmiyorum ama bir şey var bunda. İlkten hiçbir silah bulamıyorum. Bu sefer buldum. Arkadaşlar bunların sesini kapatacağım. Kapattım. Deli mi, den, deli mi ne bunlar ya? Ba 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 öyle diyorlar resmen.
Ha. Arkadaşlar bu arada ben P U B G'ye girdiğimde çok heyecanlanıyorum. De birisi. Arkadaşlar onu gizli gizli öldürebiliriz. Evet. Çok mantıklı. Adam gerizekalı ne neyse öldürelim. Abi! Ben seni amına... Abi çok sinirlendim. Arkadaşlar çok sinirlendiğim için video burada kesiyorum. Bir sonraki videoda neyse kapatıyorum. Kapatamıyorum.